Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz. Gülmeme. Yani bir insan nasıl gülmez onu da bilmiyorum. Çok manyak bir video olacak. Hadi videoya geçelim. Yurdum insanı. Geçelim.
İşte bu. Bugüne özel bu.
Bu arada Lokum Medya'ya çok teşekkür ederim. Şu an Lokum Medya'dan yapıyoruz. Çok güzel videolar yapıyor. Şimdi devam edelim.
Ne o ne? Eyvah.
Şimdi amca oradan nasıl düştü? Bak bayağı düştü. Amcanın düşüşüne bak.
Tamam. İçeri mi kavurmasın sonra? Bak. Abi. Sana akıl vereyim mi?
Güldüm.
Su içme. He? Su içersen daha... Hayır. Öyle yaparsan yiyemezsin.
Yapma.
Yut yut yut, bekleme yut. Çekinmeyin. Verme verme. Dur dur.
Adam yoğurt veriyor.
Dur bir gitsin göreyim.
Yoğurtla biberi karıştırdı salak. Neyse.
Yeter yeter yeter. Güzel güzel güzel.
Adam Kerimcan'a döndü. Neyse. Lan bir tane acı biber yedin amına, 5 kaşık yoğurt yedin. Kargaman.
Gülü kime vereceksin?
<laughs> O nasıl bir şey lan?
Gülü kime vereceksin?
Gülü elbet bir güle verin.
<laughs> Bir dakika, bunu gülmemek çok zor. <laughs> Bir acı alabilir miyim?
Gülü kime vereceksin? Gülü kime vereceksin?
Gülü elbet bir güle verin.
Güldüm tamam, güldüm. Birim. Eğer 3 kere gülersem kafamdan aşağı su dökeceğim. Kafama niye vurdum? Çıplak arıcının hazin sonu.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Sağım yapıyorum.
Böyle mi?
Ha?
Nasıl yapabiliyorsunuz bunu?
Yapıyorum abi.
Vallahi helal olsun ya.
Yapıyorum abi.
Ya çıplak çıplak sağım ne yapılır?
Sokmazsa benim aralarım sokmazsa. Tanıyorlar beni.
İnsanlar maskeyle giremiyor ya.
Ya ben girerim.
Vallahi tebrik ederim seni.
Tanıyorlar işte, alıştım.
Nasıl yapıyor bir gösterebilir misiniz bize?
Ha böyle ha.
Oh oh oh.
Ha böyle ha.
Oh oh oh.
<laughs> Bunu bilerek mi yaptılar?
Vallahi tebrik ederim seni.
Tanıyorlar işte, alıştım.
Nasıl yapıyor bir gösterebilir misiniz bize?
Bu ikinci oldu.
Ha böyle ha. Ha böyle ha.
Bu arada video bitince diyelim, bak şu an video bitti ya. Diye video bitip gülebiliriz. Ne diyor? Eyfel Kulesi'nin tarihçesinde bir de yurdum insanında değil. Güzel olur. Burayı.
Merhaba değerli arkadaşlar, şu anda Konya Melikşah'tayız. Konya Melikşah'taki bu muazzam eseri sizden paylaşmak istedim. Dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman 15. yüzyılda burayı Hürrem Sultan'a özel olarak yaptırmıştı. Hürrem Sultan'a olan sevgisinden dolayı burayı dönemin büyük mimarisi Mimar Sinan'a yaptırmıştı. Mimar Sinan burayla özel ilgilenmişti. Şu anda dünyanın gözdesi olan bu eser, dünya bizi kıskanıyor. Dünyanın bizi neden kıskandığını işte bu eserden de gördüğü gibi biz dünyanın gelmiş geçmiş en büyük devleti olduğumuzu bir kez daha ispatladık. Görün işte, bakın dünyada var mı başka böyle bir eser? Yok. Sadece Konya Melikşah'ta var. Onda Kanuni Sultan Süleyman
Herhalde adamı şey yapmışlar. Bir dakika, çok gülmedim. Adamı herhalde Konya yerine Paris'e göndermişler. Geri zekalı.
biricik sevgilisi Hürrem Sultan'a özel olarak yaptırmıştı. Sevgiler.
Dünyanın en küçük muhtar adayı.
Okul açılacak. Ben anaokuluna giderim.
Sen bu şekil köyün
Ben muhtar oluyorum ben. Ben muhtar oluyorum.
Muhtar.
aday mısın?
He.
Çocuk muhtar oluyormuş arkadaşlar. Muhtar. Neyse devam.
Rakiplerin kim?
Sude, Eren, Eren abileri, Eren.
Yo ben yokum, Eren yok.
Eren de ezelerim.
Ay.
Sabretmeye
Bir dakika.
Ben de anaokuluna gideceğim.
Canlı yayında yaptığı cinayeti itiraf eden.
Evi verdim, paramı verdim.
Bir dakika.
Eren de ezelerim olacak.
Okuyamadım.
Ben de anaokuluna gideceğim.
Şu an canlı yayında yaptığı cinayeti itiraf eden koca yürekli abimiz. <laughs>
Evi verdim, paramı verdim.
Öğrendiğin zaman ne yaptın sen?
Ben de artık sabretmeye başladım. Sabrede sabrede beni öldürmeye kalkınca kendi öldü.
Kendi nasıl öldü ya?
Kendini ben öldürmüş oldum.
Ay onu da mı öldürdün Sefer amca, ne yaptın ya?
Evet. Bende yalan yok. Dobrayım ben yani, yalanım yok.
Ay ama yani ben kanım dondu benim ya.
Olmasa iyiydi ama oldu işte, ne yapalım. Ne bileyim ben derdimi gerçekleri.
Adam yalan söylemediği için öpüyorum.
Yani adamı öptüm. Yalan söylemiyor. Neyse devam.
Konuşmak için müsaadenizle geldim buraya.
Ama yani şimdi Sefer amcacığım ben bu durumda...
Beni kabul eden,
Geç.
Ama bu durumda seni kimse nasıl kabul
beni bu varlık
Vallahi
Eyvallah. Adam eyvallah spoiler veriyoruz. Tilki dede. Tikli dede, tikli. Ben tilki diye okudum. Tikli. Durdurmuş adam tikli.
kimi İstanbul'da, kimi Ankara'da, vallahi kimi Eskişehir'de.
İstanbul Ankara'yı bilmiyoruz.
Buranda ağrım var.
Ağrı yok amına koydum. Ağrı yok oramda arkadaş, sürtme yalnız.
Yok lan.
Amına vallahi sürtme sürtme, ağrı yok. Vallahi o ağrı yok. Ne amına koydum bir tövbe olsun ya Rabbi ya Resulallah.
Aslında bu komik değil yani.
Hayır yok konuşsun.
Ben arkadaş amına koydum ya şimdi lan. Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu? Amına koydum vallahi duyurdu arkadaş.
Amına.
Mesut sen ne diyorsun amına koydum.
Amca böyle amına koyayım.
Bu yaşta.
Amına bu yaşta 82 yaşta vallahi. Tövbe olsa
Peki nereden? Nereden oldu bu tik?
vallahi artık yumruk kadardan bu dert bende.
Ya şöyle mi?
Vallahi amına koydum bu yana gidiyor işte.
Lan küfür etmesene.
İşte.
Bari başka küfür et.
Askerde bir sorun oldu mu?
Vay!
Ne oldu?
Ben amına koydum. Tövbe subayla koyuyor beni.
Amca ben amır. Neyse devam.
Başka? <laughs>
Amca manyak çıktı.
Tak deyince ne oluyor?
Amına koydum vallahi.
Takada mı gidiyorsun?
Vallahi
Tak deyince de ne oluyor?
Amına koydum bir şey olmuyor, ne olacak?
Ben de
Ben amına koydum bizi.
lan bir sus.
Ama yeter kadar vallahi hastayım.
Tamam peki. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam sağ olun. Sağ olun. Çok çok selam. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle. Sağ olun arkadaşlar.
Takmak yok, takmak yok öyle.
Hatıra kalsın. Nasıl olsa önünüzü kalan yakında.
Yok Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama.
Amca meşhurdur.
Bunlarımız çok meşhurdur.
Adamın meşhurdur.
Tamam. Sağ ol hadi.
Hadi
Tak. Amına koyduğum bir koydum.
Eş kış.
Bunlarımız çok meşhurdur.
Çok meşhur.
Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama.
Hadi görüşürüz.
He?
Hadi görüşürüz la.
Tamam. Sağ ol hadi.
Hadi
Da.
Tak. Amına koyduğum bir koydum.
Bu öyle değil yalnız. Eş kışkın otu. Eş kışkın ne lan?
Bunlarımız çok meşhurdur. Yöremizde eşkışkın deriz bunlara. Şu anda gördüğümüz bu özelliğe eşkışkın diyebiliriz. Eşkışkın bunu kırıyoruz.
Adam var ya. Bilim adamı.
Kırıyoruz bu eşkışkını soyarak tadı meşhur.
Dadı.
Bölgemizde yetişiyor bu eşkışkın. Birçok özelliğe meşhurdur. Yöremizde eşkışkın soyularak yenmektedir eşkışkın vatandaşlar.
Yöremizde çok bulunuyor. Çok güzel, meşhur. Çiçek açmış.
Meşhurdur. Adam manyak çıktı.
Çiçek açmış ne güzel. Eşkışkın bu yöremizin Hatay'ın Has ilçesine bağlı.
Milli boksör.
Hadi vur vur hadi. Vay. Düşen dedim ben sana düşen.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı, hala yani paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.